Samsung, CES 2026'da ekran teknolojisine yeni bir boyut getirdi. Gözlerinizi kamaştıracak 4500 nit parlaklığa sahip QD OLED TV'lerini görücüye çıkardı. Geleneksel OLED panellere göre çok daha parlak ve canlı renklere sahip olan bu panel, HDR içerikleri inanılmaz bir gerçekçilikte sunuyor. Düşünün, güneşin altında izliyormuş gibi bir deneyim ama odanızın konforunda. Bu parlaklık seviyesi gölgelerdeki detayları daha net göstererek kontrast oranını da artırıyor. Aksiyon filmlerindeki patlamalar, spor müsabakalarındaki anlık hareketler ve oyunlardaki patlayıcı sahneler daha önce hiç görmediğiniz kadar etkileyici olacak. Samsung'un bu yeni QD OLED paneli sadece parlaklıkta değil, renk doğruluğunda da iddialı. Daha geniş bir renk gamutu sayesinde içerikler orijinal yaratıcının istediği gibi görüntüleniyor. CES 2026'nın en çok konuşulan teknolojik gelişmelerinden biri olan bu TV, önümüzdeki aylarda meraklı gözlerle bekleniyor. Sizce bu parlaklık seviyesi ev sinema deneyimini nasıl değiştirecek?